Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Zam maratonu başlıyor. Asgari ücrette iki farklı tahmin. Milyonlarca çalışan 2024 yılında asgari ücretin ne kadar olacağını merakla bekliyor. Bakan Işıkhan, yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz, dedi. Peki asgari ücrette tahminler neler? İşte detaylar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kabine toplantısının ardından gazetecilere asgari ücretle ilgili yaptığı açıklamada, yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz, ifadelerini kullandı. Yapılan son açıklama ile birlikte bundan sonraki süreçte ara zam ihtimali ortadan kalktı mı? Ekonomist Muhammed Bayram asgari ücretle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bayram şu ifadeleri kullandı: Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kabine toplantısının ardından asgari ücrete yönelik öngörüde bulundu. Yapılan açıklama, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in hedeflenen enflasyona göre artış yapacağız söylemine uygun. Merkez Bankası'nın fiyatlama davranışlarına devam etmesi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması için önemli bir açıklama. Burada piyasada davranışlarının yönetilmesi adına önemli bir husus var. Normal şartlarda asgari ücret konuşulmaya başlandığından itibaren bazı tüccarlar zam yapmaya başlıyor. Sayın Bakan Şimşek bunun engellenmesi adına dedi ki, hedeflenen enflasyona göre zam yapacağız. Gelinen noktada Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu enflasyon beklentisi %67,23 olarak açıklandı. Merkez Bankası'nın beklentisi %65'lerde. Enflasyon beklentileri düşüyor. Burada vatandaşın önceki enflasyonu da üstlenmesinden dolayı ciddi bir artış beklentisi var. Ara zam olmayacaksa gelecek dönem enflasyonu da yansıtılmalı. Eğer ara bir zam yapılmayacaksa enflasyon farkı artı gelecek dönem enflasyonun da yansıtılması gerekiyor ki yılda tek seferde bir artış yapılabilsin. Mayıs'ta enflasyon beklentisi %70. Hükümet cephesinde 2024 Mayıs ayı itibarıyla enflasyonun düşeceği söyleniyor. Ekonomi yönetiminin burada açıklamalar mevcut. Bu kapsamda Mayıs ayına kadar enflasyon yüksek seyredeceği ve Mayıs'ta enflasyonun pik yapması bekleniyor. Mayıs ayında %70'ler civarında enflasyon bekleniyor. Tekrardan ara zam gündeme gelir mi? Normal şartlarda ara zam Temmuz ayı itibarıyla yapılıyor. Ocak ile Mayıs ayında enflasyonun yüksek seyretmesinden dolayı ben tekrar ara zam yapılabileceğini düşünüyorum.
Eğer yapılmayacaksa da son 6 aylık enflasyon beklentisi %38. Yani %38 artı gelecek yılın ilk 6 ayı enflasyonuna yönelik artış yapılabilir. Bu çok büyük bir artış olur ve enflasyonu olumsuz etkiler. Ekonomiyi ücret fiyat sarmalına sokabilir. Ben o nedenle tekrardan bir ara zam yapılabileceğini düşünüyorum. Enflasyon Mayıs ayına kadar yüksek seyredecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çalışanları enflasyona ezdirmeme politikası mevcut. Ben o yüzden 2024'ün ortalarına doğru tekrardan asgari ücret ara zam geleceğini düşünüyorum. 2025'te yılda tek asgari ücreti konuşabiliriz. 2025'e geldiğimizde yılda tek sefer asgari ücret konuşabilir hale gelebiliriz. 2025'te sene sonu enflasyon beklentisi %15 olarak belirlendi. Bu makul bir enflasyon oranıdır. 2026 itibarıyla tek haneli enflasyon beklentisi mevcut. Böyle giderse enflasyonun tek haneye ineceğini görebileceğiz. Asgari ücret en düşük ve en yüksek kaç olur? En düşük enflasyon beklentim %35'ler civarında. Eğer %35 olursa asgari ücret 15.392, %50 artış olursa ki bu bizim olabilecek en yüksek artış beklentimizdir. %50 artış olması durumunda 17.103 TL yapar. Benim tahminim %45'ler seviyesinde olacağıdır. Bu da 15.962 TL yapar. Psikolojik sınır 16.000 TL'dir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.